Darananam. Bugünkü konumuz yemek yapmaktaki aletlerden bir kısım olacak. Ve bunlar Refika'dan'dan. Daha evvelden Ikea'nın biliyorsunuz en sevdiğim 10 tane mutfak aletini anlatmıştım. Sağ olun, orada bayağı ilgi gösterdiniz. Ben de bunun üzerine ikinci çok sevdiğim marka var. O da bizim kendi markamız Refika'dan. Onları anlatayım diye. İnsan bazen kendi ürettiği bir şey sanki burada size mal satıyor gibi olmaktan utandığım için genelde çok fazla anlatmadığımı fark ettim. Ama bunlar için de çok ciddi bir emek. Sadece ben değil. Biz burada 34 kişilik bir ekibiz biliyorsunuz. Bu ekibin her bir ferdi de farklı şekillerde bu ürünlerin geliştirilmesine katkıda bulundu. Bir sürü marka vardır belki. Onların içerisinde gerçekten sadece Ar-Ge çalışması yapan, mutfak ürünlerinde Ar-Ge çalışması yapan ve bunun için bir departman olan az markadan biri de olabiliriz diye tahmin ediyorum. Deliliğin de simgesi olan huni ile başlamayı uygun gördük. Şimdi bu huni aslında böyle bir tasarım olarak, hatta plastikleri de biraz piyasada yeni yeni çıkmaya başladı. Özellikle salça yaparken, kavanoza bir şey koyarken, nohut haşladık içine koyacağız, reçel yaptık içine koyacağız. Kavanozun etrafının kirlenmemesi için ama o büyük büyük löp löp malzemelerin de düşebilmesi için geniş kenarlı bir huni. İlk başta bunu yaptık. Bunu alüminyumdan da yaptık. Daha sonradan paslanmazdan da yaptık. İkisi de farklı bütçelere uygun olarak satışa koyduk. Sonra dedik ki bu huni çok güzel, çok seviyoruz, kullanıyoruz. Ama bazen de diyelim ki mesela bu baharatlığı doldurmak gerekiyor veya daha küçük bir kavanoz doldurmak gerekiyor. O zaman içinde kullanmak üzere şöyle bir uç yaptık. O da bunun içine geçebiliyor. İstersen bunu böyle daha küçük bir şeyse böyle koyabilirsin. Daha böyle yoğun bir şeyse böyle büyük bir şekilde koymak da mümkün oluyor. Ayrıca bunun içerisine süzgeç de yerleştirip süzerek geçirmemiz gereken bir şey de koymak mümkün. Bazen şunu bile yapıyoruz. Hani bardaklara muhallebi konuyor ya. Etrafı yine kirlenmesini onun üzerine bunu koyarak yaptığımızda çok oluyor. Bu da böyle çok işe yarayan ayrı bir yan özelliği. Bunların plastikleri var. Ama plastikte ne vardı? Ne vardı Bahar?
Migrasyon.
Migrasyon. Yani migrasyon Türkçesi ne? Göç.
Migration da göç.
Göç. Yani diyelim ki plastikte sıcak böyle 100 derece bir reçeli koydunuz veya pekmezi koydunuz. O plastiğin içerisindeki bir kısım materyal bu sefer yaptığımız gıdaya geçiyor. Metaller o bakımdan daha iyi olduğu için metalleri seçmek burada biraz daha doğru.
Valla o sıralamada çok zorlandım ama bıçağı hani çok seviyoruz, ediyoruz ve hayatımızın bir parçası. Bıçağın ailesine bir tane daha geliyor, hatta bakın Pirge bizim için üretiyor bu şahit numunesi. Ekmek bıçağı da geliyor. Zaten küçük doğrama bıçaklarımız da var. Bu aile böyle gittikçe genişliyor. Soyma bıçakları ki bunlar en güzel, isterseniz böyle bir et yaptığınızda bıçak olarak da kullanabileceğimiz büyük ve küçük soyma bıçakları. Şef bıçağımızın kısaca hikayesini anlatayım. Nereden çıktı? Biliyorsunuz Santoku diye bir bıçak var. Uzak Doğuluların şef bıçakları, bir de genel Fransız usulü Avrupa mutfağına uygun bir şef bıçağı var. Bu mutfaklarda yapılan yemekler birbirlerinden farklı ve bizim mutfakta da çok fazla kıyılan şey var. Dolayısıyla bu hani Antakya'da tepsi kebabının yapıldığı zırh vardır ya, o zırhtan da böyle esinlenerek beşik hareketi dediğimiz böyle ileri geri gitme hareketini güzel yapabildiğin, bu yanındaki tırtıklarla yanına bir şey yapıştırmayan, çeliği gayet kaliteli, tutma yeri gayet kaliteli olan ve böyle sağlam evladiyelik bir bıçak. Adına da Türkiye'nin şef bıçağı dememizin sebebi oydu. Türk mutfağının kendi şef bıçağı olmasını hak eden özelliklere sahip. Bir de şöyle bir şey var. Ben profesyonel aşçıların hep daha büyük bıçakları vardır. Ev kullanımı için ben onların doğru olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Çok iyi kullanmadığın sürece. Bir de hepimiz çok yüksek boylu, selvi boylu insanlar değiliz. Selvi kollu insanlar da değiliz. Bıçağın kolun bir parçası olması çok önemli ve bunu tam bu optimum boyda bunu sağlayabildiğimizi açıkçası düşünüyorum. Kullananlardan da genelde güzel yorumlar olduğu için çok mutluyum. Kendisinden gurur duyuyorum. Ben yıllar evvel hatırlarsınız belki Mucize Lezzetler diye NTV'de bir program yapıyordum ve o program için işte mutfağı güzelleştirmeye çalışıyoruz falan. Her seferinde fırının önüne hep bir şey asılır. Hem cam yansıma yapmasın, hem bazen hani yemekleri böyle tıkır tıkır yapması için de bir iki şey oluyor, gözüksün gözükmesin gibi. Dolayısıyla bir güzel bir peşkir olur ve kullanılan bir aslında hani mutfak bezi diyorlar ama onun eski adı, benim de dedemden öğrendiğim adı peşkir. Hem peşkirin isim olarak hayatımıza geri dönmesini istiyordum, hem de güzel renklerde ve evlerimize uygun peşkirler olmasını. Aslında dünyanın pek çok markasına yapılan bu mutfak bezleri, peşkirler Türkiye'den gidiyor. Crate and Barrel, Bath and Beyond, William and Sonoma, bunların çoğunun aslında el Türkiye'de yapılmasına rağmen bu tasarımlara kolay kolay pek yaklaşmadığı için bizim Türk markaları, onlarda güzel bir şey bulmak neredeyse imkansızdır. Ve ben tekstil memleketi, dünyaya tekstilin buradan gittiği bir yerde bizim kendi peşkirlerimiz olması gerektiğini düşünerek kara tezgahlar var. Bunlar el dokuması olan peşkirler. Bu böyle çizgili bir şekilde. Bak kaç yıldır kullanıyorum. Pırıl pırıl. Delinmiş olabilir. <laughs> Ama önemli gerçek.
Yanmış olabilir.
Yanmış olabilir ama hala pırıl pırıl, hiç leke falan da tutmuyor. Yani burada ne kadar kullanıldığını siz hayal edebilirsiniz. Ve bu peşkirler çok güzeller. Bir şey kuruladığında oh diye rahat, için rahat kuruluyorsun. İşte ne böyle minik minik şey bırakıyor. Pamukçuk mu diyeyim ona, tozcuk bırakıyor.
Hav.
Ha?
Hav.
Ona hav mı denir? Ne hav bırakıyor ne şey.
Hav bakalım.
Ve de aynı zamanda bu tezgah mesela ne yazık ki ustaları 50-60 yaşının üstünde ustalar, bunları ne olur gençleştirin diye Denizli ekiplerine de aslında yalvarıyoruz.
Bunların bir taraftan gelişmesi. Bir diğer şey de benim çok hoşuma gitti. Yani bu bebeklere şey yapılır. Müslin bezi vardır. Bilir misiniz? Bebek bakmış olanlar Leyla biliyor. Sen biliyor musun hocam?
Kusarsa üstüne gelmesin diye bence o.
<laughs> Ya o böyle bebeğin hani o yumuşak bebek cildine hem güzel su çeken hem de en yumuşak bez. Birazcık pahalı bir bezdir ama o müslin muhakkak önemlidir. Ve bu müslin bezin aslında şeysi müthiş yani mukavemeti de şeysi de çünkü aslında o yoğunluğu da. Peki neden müslinlerden mutfak peşkiri olmasın diye bize beraber tasarım yapan Şehnaz'ımız var. Şehnaz müthiş bir insandır. Logomuzda falan da çok etkisi var. Şehnaz'la beraber bu ikinci bir seri mutfak bezi yaptı. Bunların renkleri çok güzel bak. Burada sarısı var. Benim şurada kullandığım kiremit rengi var. Mavisi var.
Yeşili var.
İnanılmaz güzel bir küf yeşili var. Böyle renk tonları da çok çok güzel. Şunu bilmeniz benim için çok kıymetli. Ulan biri de gerçekten çalışıyor. Yani benim evimde yemek yaparken bir şeye para alarak aldığımda mutfağımdaki her şeyin güzel olması ve onların evladilik olması, uzun süre kullanılabiliyor olması, kullanım kalitesinin de iyi olduğuyla ilgili gerçekten çalışan başta ben olmak üzere kocaman bir ekip olduğunu bilin diye de bu arka hikayeyi anlatmak istedim. Böyle renkleri falan da gerçekten çok güzel. Çatal bıçaklar genelde biliyorsunuz hep benzer, birbirlerine benzer oluyor ve genelde parlak oluyor. Halbuki böyle mat olduğu zaman böyle sanki antikacılardaki çatal bıçak setleri vardır ya, çok güzeldir. Ama genelde o eski antika setlerde tam set bulamazsın. Bulursan aşırı pahalı olur. Ve onun da aslında böyle genelde tatlı seti olmaz, çay kaşığı asla olmaz falan. Dolayısıyla ben bunu nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim diye güzel böyle bir antikaya benzeyen güzel bir kalıp buldum. Ve sonra bunu yaptıktan sonra böyle kot taşlaması gibi bir alet var. Böyle kaşıkları çatalla çatır çutur çeviriyor ve taşlıyor. Ve o zaman aslında sanki yılların çatal kaşığı yaptığını bir anda yapabiliyorsunuz. Bu seri Yeditepe serisi. Böyle şey, Refika'dan damgasını da böyle eski bir şekilde yaptık. Buraya hatta aslında belki yıllar içerisinde yapabilirsek mesela ailenizin adı böyle bu benim kolyemdeki logo gibi bir logo falan da olabilir. Ve 7 parça 6 kişilik set olarak 42 parça bir seti alabiliyorsun ve içinde çay kaşığında olmuş oluyor, tatlı kaşığında olmuş oluyor. Gerçekten çok havalı bir sete sahip olabiliyor insan. Bunu yaptık. Biraz daha hesaplı, biraz daha bir de modern ve genç evlere de uygun olsun. Ama yine bu hani o cool halini koruyabilsin diye bir de kuzguncuk serisi yaptık yine bu matlardan. Daha sade, biraz daha hafif çatal kaşık sevenler için birazcık daha hafif ve çok sade pırıl pırıl bir set oldu. Bu da diğer set. Sonra Yeditepe'yi yaptıktan sonra birkaç tane çok sevdiğim insan böyle fikrine de güvendim. Ya Refika, hani bu mat çok güzel ama ben parlakçı olduğumu fark ettim. Parlak da ve modelini de çok beğendim.
Parlağını da yapar mısın? Ve parlağını da yaptık. Dolayısıyla şu an satın alabileceğiniz 3 çeşit çatal bıçak takımı oldu Refika'dan da. Dediğim gibi bunlar çok yüksek maliyetli ve belki bir daha bitince bir daha yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. Dolayısıyla hani eğer düşünürseniz bir an evvel elinizi çabuk tutun derim. Alın çünkü bunlar gerçekten çok ciddi bir emekle, ciddi bir yatırımla çıktı. Neden hani Bahar demin sen dedin ya bıçağın önüne koyuyorsun. Bunlar böyle bayağı benim bebeklerim gibiler.
Şimdi bence bu setin iki tane bir yıldızı var. Birincisi bu ateş tuğlalarıdır. Bu ateş tuğlası ne derseniz, mesela fırına gidiyorsunuz ya, büyük mahalle fırınına. Orada böyle o fırının içinin yüzeyi bir şeyle kaplı, o bu. Onları böyle çıp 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 diziyorlar.
Bunlar aslında ateş tuğlası, normalde tuğlacıda satılan tuğlalar gibi düşünebilirsiniz. Yani bunları fırının içerisine emaye tepsinize koyarak kullanmak aslında bu setin içinde bunlar var.
Tuğladan olduğu için bunu kullanmadığın zaman üst üste koyup kaldırabiliyorsun. Normalde çünkü o taşlar kocaman oluyor, ince oluyor. Ya kırıyorsun ya bir şey oluyor. O yüzden bunun o avantajı var.
Bu tuğlalar sayesinde normal bir fırın taş fırın gibi oluyor. Yani taş fırında pişen ekmeğin altına vursun tak tak eder, güzel tok olur. İşte böyle bir kokusu başkadır, şeyi başkadır. İşte onu sağlayan aslında taş bu.
Evet.
<laughs>
Bir diğeri ise fırıncı küreği. Bu da mesela böyle bir tane lahmacun var. Bunu gidiyorsun fırına şup kaydırıyorsun. Orada çok işe yarıyor ama ekmek de koyarsın, pizza da koyarsın, pide de koyarsın.
Bir diğer şey de aslında çok kolay kullanılan bir kesme tahtası aynı zamanda bu. Kesme tahtaları genelde kalın oluyor, ağır oluyor ama böyle hani acil küçücük bir şey yapacaksın. Aldın mesela bir domates keseceksin, çık çık kes, hemen suyunu böyle şey yap, tekrar koy. Onun için ben evde vallahi kullanıyorum. Ekmek setinde başka ne var?
Onun dışında peşkir var bir tane. Peşkiri biliyoruz zaten. O konuyu anlattı Refika. Ölçü kabı var. Bu ölçü kabında hem böyle sıvı ölçebileceğin mililitresi falan da var. Ama ayrıca işte unmuş, şekermiş, onları da ölçebileceğin ayrı şeyleri de var.
Aynen, litre, mililitre mesela kap ölçüsü var ya, bardak ölçüsü gibi, yarım bardak bir bardak gibi o ölçüyü oluyor. Bir de şekerin mesela gramajı ve ununki biraz fark edebiliyor. Onlara göre de yapılmış çok güzel bir ölçü. Burak da bunu bayağı arayıp arayıp buldu. Bunun aslında biz camını da yapmak istiyoruz. Henüz onu beceremedik. İnşallah bir gün becereceğiz.
Bu da hem aslında ekmek sepeti, zaten tipinden de belli. Hem de hamuru mayaladığımız sepet. Hamuru yaptık, bunun içine koyduk. Üstünü örttük. Ondan sonra buradan hop küreye, ondan sonra fırına gidiyor.
Uyuttuk. Bir de çok sevdiğim yine böyle çok çok bence Burak Arpak olan jilet tıraş için. <laughs> Ekmeğin üstünü yarmak ve onun böyle çubukları setin içinde oluyor.
Bir de işte hamuru tezgahtan almak için bir tane metal kazıyıcı var. 3 tane plastik kazıyıcı var. Biri böyle D gibi. Buna böyle kaselerin içinde güzel sıyrılıyor. Bir tanesi düz. Bir de pasta süslemek isterseniz falan, bu da benden.
Tırtıl. <laughs> Bu emekte bence çok şeker, çok tatlı bir set ve hani mutfakta bir sürü işe de yarıyor. Çok teşekkür ederiz hocam. Bence bunlar da kalsın.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir diğer çok sevdiğim, o yüzden mutfağımda bir değil iki, hatta ev mutfağımda fark ettim ki bunlardan 3 tane var. O da bu spatula. Bu dünyanın en basit spatulalarından biri gibi gözükebilir. Oradaki şey şu esasında, hamburger alırken kullanabilirsin. Boyunun çok uzun olmaması da rahat her yere, daha küçük tavalara girmesini de sağlıyor. O yüzden bu eğim, sadece bu eğimi yapmak için bayağı birkaç tane kalıp eskittik yani hani tam onu olabilmesi için. Ve de ahşap sap, hani buranın şeysinde plastik sap çok sevmiyoruz, etmiyoruz. O ahşap sapı özel başka yerde yaptırıyoruz. Burası sonra bunları başka yerde çaktırıyoruz gibi. Bunların hepsi şu an el üretimi olarak üretiliyor. Bir de bir şey böyle düzgün şekilde alıp çıkarmak. Mesela kenarlarıyla bağlantısını koparabiliyorsun bir börekse. Ondan sonra onu çıkarmak çok daha kolay oluyor. Genelde nedir çünkü? Mesela şeyler, bu tarz spatulalar bazen çoğu zaman şu şekildedir. Bunu kestikten sonra kaldırabildiğinde böyle bir lingirdeme ihtimali daha fazla oluyor. İşte açısı gördüğünüz gibi genelde bu açılarda. Bu açılarda mesela tavanın içerisine girip dümdüz hepsini, yani bunu böyle yapabilmek için, o sokabilmek için açılı sokman gerekiyor. Bundaysa haşırt diye girip çat diye kaldırabiliyorsun. Çok küçük gibi gözükse de aslında inanılmaz fark yaratıyor. Bunu da dediğim gibi herhalde bir 1,5-2 sene aldı bunu da yapabilmek ve gerçekleştirebilmek. Bayağı emekli oldu. Çok da seviyorum. Bu fırsatla da anlattığım için acayip mutluyum. Bizim biliyorsunuz çok büyük olmayan ama içindeki her şeyi çok önemsediğim bir gıda ürünleri de var. Burada ne var? Abimin unu var. Tolga Birgül unu diye. Hiçbir tarım ilacı kullanılmadan, yani organik tarım ilacı bile değil, hiçbir tarım ilacı değmeden gluteni siyezden bile düşük olan müthiş bir buğday. Onun unu var. Ayrıca Ebru Baybara'dan, yani Mardin'den savur fasulyesi geliyor. Mardin'in o güzelim küçük nohutları geliyor. Yine şehriyeli bulguru var. Bunu kime verirsem bayılıyor. Acayip lezzetli. Karacadağ'ın pirinci yine Mardin'in güzel, gerçek, bak içinden ayıklaman gereken genetiğiyle oynanmamış mercimeği var. Bu seri böyle. Bu yavaş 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 büyüyor. Bunun içerisinde nefis bir tahinimiz var. Biber salçamız, domates salçamız da var ayrıca. Ve bir diğer güzellik yine Antakya'nın nar ekşisi. Aşkın abiden aldığımız nar ekşileri gerçekten çok güzel. Şu an hatta böyle fıkır fıkır kavrulma, bak Refika senin nar ekşileri kaynıyor diye bana videosunu gönderdi ve mis gibi nar kokan bir nar ekşisi ve yemeklerin lezzetlerini, salatanın lezzetini inanılmaz fark ettiriyor. Ve bunlar benim yıllardır deneyip kullandığım, üreticisine inanılmaz güvendiğim şeyler. Bunun haricinde gerçekten kutunun içerisinde bir sihir diyebileceğim, bizim büyük tenekelerde de aldığımız kendimize Selin Ertür'ün zeytinyağı var. Bu zeytinyağını hayatta denemediyseniz çok büyük bir şey kaçırmışsınızdır. Gerçekten söylüyorum. Bana böyle Refika çok iyi bir yağ, çok iyi bir yağ diye pek çok insan yağ getiriyor. Ben <laughs> falan yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü hani bu Selin, hani bu işin hani Mercedes'i mi diyeyim, Porsche'si mi diyeyim, Ferrari'si mi diyeyim. Aslında siz deneyin, siz söyleyin diyeyim. Ya da deneyenler aşağı yazabilir. Gerçekten çok muhteşem bir zeytinyağı. Hem filtreli hem filtresiz bir şekilde ikisi de var.
Neden tenekede içi gözükmüyor? Teneke en iyi şekilde saklama yöntemi olduğu için, bu zeytinyağları da bunu hak ettiği için camda olsa daha albenisi olmasına rağmen tenekede olmasını biz tercih ediyoruz. Onun haricinde de baharatlarımız var. Köfte baharatı var, dolma baharat, bunlar benim. Bilfiil burada hatta mutfakta yaptığımız karışımlar. Bu karışımları daha sonra büyük ölçekte hijyenik ortamda sevgili baharatçımızla beraber dolduruyoruz. Sade baharatın kalitesi de çok fark ediyor. Burada şöyle bir şeyimiz var. Mesela bu, bak şöyle göstereyim inan sana da. Bu karabiber ama iri çekilmiş bir karabiber. Karabiber çekildikten sonra eskimeye ve şey yapmaya başlıyor. Ve ince çekildiği zaman toz gibi o pek bir lezzet vermiyor. Ve yemeğin de rengini koyulaştırıyor. Ama böyle iri çektiğinde hem lezzet veriyor hem de ayrı bir malzeme gibi, yani ağızda lezzet üretebilen bir şeye geliyor. Bu iri çekilmiş karabiber benim bayağı gurur duyduğum bir şey. Pul biberimiz Kahramanmaraş'tan, nanemiz bu mesafeden böyle açtığın zaman mis gibi kokan nefis bir nane. Kekik de normal kekik değil. Bak böyle bilye kekik. Bayağı güçlü. Mis gibi kokuyor. Hatta bizim ekipte bir tane Berrak var. Fotoğrafların bir kısmını çekiyor. Berrak bana şey mesaj attı. Hocam hani bunlar baharatsa bizim yediklerimiz nedir diye. Gerçekten öyle düşününce bu temel baharatların aslında iyilerini benim size seçtiklerimi denemenizi gerçekten çok çok isterim. Aklınızda olsun. Burada yukarıda Abdülmecit Köşkü vardır. Eski, hatta Khidiv'in yaptırdığı, sonra Abdülmecit'e sattığı veya hediye ettiği diyelim. Bence Osmanlı mimarisinin böyle çok enteresan bir dönemini yansıtan müthiş bir bina ve içerisinde dünya güzeli çiniler var. Ben gittim, hatta Bahar'la beraber gittik. Bu çinilerin fotoğraflarını çektim. Ve bu güzelliği hani evimizde nasıl kullanabiliriz, nasıl kullanabiliriz diye. Yani bu nihale gibi başka şeylerde kullanabileceğimiz çok güzel bir peynir tahtası, ekmek tahtası olabilecek bir şey olarak bunları böyle dönüştürdük.
Amerikan servis olarak da kullanabiliyorsun.
Amerikan servis nihale olarak böyle bir de bak dikdörtgenini de yaptık böyle.
Gene tepsi olarak kullanıyorum ben.
Aynen, Bahar bunda çok güzel böyle sunumlar yapıyor. Mesela bir tane bardak koyuyor yanında, bir azıcık bir peynir koyuyor, küçük bir kapta bir böyle zeytinyağı bandırmalık koyuyor bir parçacık falan, böyle inanılmaz güzel oluyor. Bir çini biliyorsunuz maliyetini hesaplı bir şekilde de edinmek mümkün oluyor. Bu benim şu an annemin favorisi. Annem bütün arkadaşlarına bundan hediye alıp götürüyor. Yurt dışına gidiyorsanız, yurt dışından şu an bizim biliyorsunuz Etsy üzerinden yurt dışı satışımız var. Refika's Kitchen YouTube kanalından çok soranlar oldu. Şu an hani yabancıların da çok böyle beğendiği bir şey, aklınızın bir yerinde bulunsun. Hatta böyle olmasını istediğiniz için deseni varsa lütfen aşağıda yazın. Bilmiyorum, belki Rüstem Paşa Camii'nden bir şey mi veya Bursa İş Camii'nin oradaki olan veya türbelerinde olan böyle bir enteresan bir çini motifi belki bunların üzerine gelebilir. Bir de kırılmama testi var. Dünya komiği bir kırılmama testimiz var.
Gerçekten öyle kolay kolay atınca kırılmıyor, parçalanmıyor. Hani bir de bunları aslında biliyorsunuz cam kesme tahtası diye. Ben çat çut kesme tahtası olarak çok sevmediğim için öyle demiyorum. Ama kesme tahtası olarak da kullananlar var. Bu arada bunun ne bitkisi olduğunu bilene benden hediye.
Nar çiçeği.
Nar çiçeği değil.
Sümbül.
Hayır. Yenen bir şey.
Enginar.
Bravo. Bu böyle müthiş bir enginar.
Yine Burak.
Enginar yapraklarını şuralardan anlayabilirsiniz enginar yaprağını bilenler. Bu müthiş enginar, belirli desenler kullanılır. Enginar. Müthiş bir enginar motifinin aslında ortası.
Burak yine bir ödül alıyor Refika'nın mutfağından.
<laughs>
Böyle böyle soyacağım burayı.
Çeyizi düzüyoruz Burak. Geriye kaldı 3 nal bir at. Burada bir bembeyaz yemek takımı var. Bembeyaz yemek takımı bulmak bir dönem ya Rabbim ne kadar zordu. Olanlar da böyle hep klasik formda. Biraz böyle organik, yani yamuklu yumuklu, el yapımı gibi olsun dedik. Böyle çorba kasesi aynı zamanda makarna tabağı gibi de kullanılabilsin. İşte Bahar böyle salatalar yer, onlar için kullanılabilsin. Güzel bir çorba kasesi olsun dedik ve böyle bir bembeyaz yemek takımı yaptık. Sonra ona böyle bir kase ekledik. Sonra böyle güzel şeysiz, isterseniz kahve çay için de kullanılabilecek. Çay için kullanmayalım, kahve için kullanabiliriz. Başka içecekler içmek için de kullanılabilecek güzel böyle bardakları da var. Şimdi bu bembeyaz seti çok seviyorum ve çok hoşuma gidiyor. Ve benim evimde sık sık kullanıyoruz. Bir sürü yemekte de görüyorsunuzdur, kullanıyoruz. Bunun bir kardeşi gelmek üzere. Belki siz izlediğinizde gelmiş bile olabilir. Bunun mavisi. Aslında böyle renklerinden biraz el yapımı gibi bizim yıllar evvel bir turkuaz setimiz vardı. El yapımıydı. Hem çok pahalı oluyordu hem çok zahmetli, işte kırılabiliyordu falan filan. Yani yapımında çok ciddi zorluklar çekiyorduk. Aslında oradan esinlenerek bir takım yaptık. Adı masmavi mi olacak daha adını da bilmiyorum ama bir diğer mavi yemek takımı da gelmiş olacak. Bu da böyle ikinci güzel bir setimiz oluyor. Tabak takımını ben çok uzun zaman, herhalde bir 7-8 yıl evvel Amerika'ya gittiğimde orada Martha Stewart'ta böyle çok güzel bir set görmüştüm. O Martha Stewart tarzıydı, biraz daha soğuk ve mesafeli. Ama o fikri çok hoşuma gitmişti ve bugün çok şükür bize de yapmak nasip oldu diyelim. Bunları çok seviyoruz kendilerini. Daha nicelerini de inşallah yaparız.
Benim beyaz setle ilgili en sevdiğim şey masayı bununla kurup ortaya 3-4 tane renkli bir şey koyduğunda inanılmaz güzel bir masa oluyor.
Evet. Yani bembeyaz takımın en önemli özelliği modern bir eve de gidiyor, klasik bir eve de gidiyor. Çok şık bir sofraya da oluyor, çok gündelik bir sofraya da oluyor. Ve aynen çok güzel diyelim böyle annenizden kalma bir tabak takımı var veya birkaç tane çininiz var. Veya emaye koydun, emaye meze tabaklarını koydun. Hepsiyle gayet yakışabilen, hepsiyle uyabilen, Bembeyaz olduğu için istersen renkli bir masa örtüsü koyabilirsin veya bembeyaz bir masa örtüsü koy. Hepsiyle uyabilen bir yemek takımı olması hasebiyle kendilerini seviyoruz. Daha klasik bir çatal bıçak koyduğunda gayet klasik bir çizgiye de gidebiliyor. Kuzguncuk serisini daha modern diye düşünebiliriz. Modernde de oluyor, klasikte de oluyor. Hepsiyle güzel böyle göz kırpışabiliyor diyebiliriz. Tabaklı kesme tahtası orijinal benim tasarımım değil. Ama beğendik ve ondan sonra ürettik. Bunu da hani herkese hakkını teslim etmek lazım. Bence bu çok önemli. Benim tasarımlarım başkaları aldığı zaman bir taraftan hani seviniyorum, herkes daha güzel tasarım şeyler yapıyor ama öte taraftan da bir hakkaniyet geçtiğine de inanıyorum. Dolayısıyla bu hak geçmesin. Bu böyle biraz daha farklıydı boyutları ve tipi ama böyle bir kesme tahtasını biz de çok beğendik ve Türkiye'de üretmek istedik. Serhat abi iyi bir ahşap atölyesi yapıyor. Biz bunları kendimiz yağlıyoruz gıdaya uygun yağlarla ve yanındaki bu tabak. Bu tabak ne işe yarıyor dersen çat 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 kestin, hop diye attın. Kesme tahtasının üstündeki suyu atabiliyorsun. Bunu kullandıktan sonra başka herhangi bir kesme tahtası insana hiç de öyle güzel gelmemeye başlıyor. Öyle bir derdi var. Onu söylemem lazım ama bir kere kullanan gerçekten bir daha vazgeçmek istemiyor. Onu çok çok net söyleyebilirim. Birinciyi merak ediyor musunuz?
Çok belli oldu bence birincinin ne olduğu.
Ne oldu ne?
Bir çay ister misin?
İsterim tabii. <laughs> Gönlü Bol'un özelliği ne? Şimdi Gönlü Bol, bol bol çay içmeyi seven, çayın beline sarılmayı seven insanlar için. Nasıl bir özelliği var? Şimdi o ince belli küçük bardaklarda içmeye başladınız. Onu zaten koyduğun anda küçük de olduğu için ağzı çok da darlaşmadı. Belli yani çok aşağıda ve fazla da darlaşmadığı için kısa zamanda soğumaya başlıyor. Diye böyle hızlıca içmek gerekiyor bir. İkincisi tabii miktarı az diye ortamın ısısından daha hızlı etkilenip daha hızlı soğumaya başlıyor. Bundaysa kendisi büyük olduğu için mesela hala sıcak bir 2-2,5 dakika oldu. Hala yani altından tutmak kolay değil. O yüzden böyle hani dudak payıyla içiyoruz. Şimdi burası ağzı açıldığı zaman havayla temas daha fazla oluyor, birazcık serinliyor. Çok net yani deneyebilirsiniz. Yarım saat 40 dakika rahat rahat böyle güzel insanı sıcak ve iyi hissettiren çay içmeye devam etmeni sağlıyor ki bence inanılmaz. Bir diğer şey de biliyorsunuz bizim yurt dışı satışı devam ediyor. Viski için çok kanal oldu. Çünkü aslında dünyadaki ideal viski bardaklarının da daha ideali olduğuna biz inanıyoruz. Sağ olsunlar yabancı kanaldan hani alıp buna teşekkür eden de çok iyi oldu. Böyle çünkü hani kokluyorlar, denemeler yaptıklarında burada o kokuyu da hapsetme şansı oluyor. Onu böyle güzel koklaya koklaya keyifle içmek de mümkün oluyor. Ha sadece bunun için mi? Ben valla sularımı bile bunda içiyorum. Çünkü böyle ince ve güzel el yapımı olduğu için bahar kahvelerini muhakkak içiyor. Çünkü kahveyi de bizim bu tembel kahvesi dediğimiz karıştırarak yaptığında o da uzun süre sıcak tuttuğu için lezzetli, ılık ve sıcak içimli kahveyi yapmak bunda mümkün. Bir tek kötü özelliği var, onu söyleyeyim. Hani arabaya da ben genelde çay bardağıyla binerim.
Bu birazcık poposu kendisinin büyük olduğu için ama araba bardaklığına oturmuyor. Benim çok sevdiğim ürünü anlattım size Refika'dan. Ha neleri anlatamadım. Refika'danın kuruluş sebebi olan sevdiğim havanım burada. Bu peçetelik, peçeteliğin aynı malzemeden dönen Lazy Susan'da dedikleri kesme tahtası, bıçaklığımız. Bunlar hani hiç bahsedemediklerimiz. Tabii ki kitaplar bahsedemediklerimiz. Burada sevgili baharatlığım var. İçindeki bütün baharatlığıyla benim emektarım, hiç bahsedemediklerimizden. Ayrıca tabii ki en çok sevdiğimiz bir diğer şey, onlarsız yapamadığım şimşirlerim. Gerçekten el yapımılar, evladiyelikler belki 8. 9. seneler hala kullanıyor. Yani yemeğin veya herhangi bir şeyin kokusunu sıkı gözeneklerinden dolayı almamış oluyorlar. Bütün emaye takımlar burada kullandığımız renklilerinden düz klasiklerine kadar emaye'de çok ciddi biliyorsunuz. Hani Türkiye'deki değişikliği aslında Refika'dan üzerinden yaptığımıza inanıyoruz biz. Ve bu tasarımlar şu an artık sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde, pek çok markada artık görebilir olduk. İlk çıktığımızda bir sürü böyle şey olurdu. Emaye çinkodur, zararlı değil mi? Hayır. Emaye'nin başına gelen zeytinyağının da başına gelen zeytinyağlı yiyemem aman diye şarkı türettiler. Emaye'yi de kötülediler ki paslanmazlar satılsın, sonra teflonlar satılsın falan filan diye. Tabii ki yemek tencere setlerimiz var. Öztiryakilerle beraber adını ömürlük dediğimiz gerçekten ömür boyu kullanabileceğiniz bir tencere setiniz de olabilir. Bunlardan hiç hiç bahsetmedik. Bunlar da Refika'nın içerisinde pek çok güzelliği de içinde bulabilirsiniz. Mutfağınıza güzellik katabilir. Sizin benim burada bahsetmediğim, sevdiğiniz bir şey varsa ne olur siz de yazın. Şu keşke olsa dediğiniz, bugüne kadar aklımıza gelmemiş bir şey varsa onu da hani söyleyin, yapalım, emrinize amadeyiz. Şunu da çok eklemek istiyorum. Belki bu benim başarısızlığım da olabilir. Refika'dan öyle zannetmeyin ki hani böyle bir sürü güzel şeyler yapıyor ama hani bunlardan böyle işte ciddi karlar, cirolar. Biz işte bu YouTube'dan kazandığımız, işte belirli işler yapıyoruz. Belirli reklamlarda arada görüyorsunuz. Oradan kazandığımız parayı bu Refika'nın bu ürünlerinin geliştirilmesine harcıyoruz dediğimde hiçbir hani ne eksik ne fazla söylemiş olurum. Onu çok net söyleyebilirim. Bunların hani herkesin hayatına girmesini ve belki de sektörü değiştirmesini istediğim için de bir sorumluluk olarak da görüyorum. Çünkü bunların hepsi aynı zamanda yerli üretim. Çok fazla dediler. Çin'de yaptıralım, şöyle yaptıralım. Refika Hanım değil misiniz? Burada yaptıralım, bununla uğraşılır mı? Bu üreticiler şöyle falan filan. Hayır, bizim memleketin ürünleri, bizim memleketin el emeği, göz nuru ve bu toprakların değerlerinin bu topraklardan dünyaya yayılması. Tıpkı yaptığımız güzel yemekler ve içerikler gibi olması için bunları burada yapma mücadelesine devam ediyoruz. Ne kadar devam edebiliriz gerçekten bilmiyorum. Çünkü hani biliyorsunuz malum zamanlar da kolay zamanlar değil. Çok canavar gibi bir ekibimiz var. Onlara güveniyorum. Hani onlar bazı şeyleri alırlar, götürürler, hakkıyla duyurulmasını sağlarlar diye. Ama bunun hani bilin ki ticari bir şey şu an için 8 sene oldu. Bugüne kadar daha hiçbir gün bile ticari bir şey olamadığını, onu da sizle, hani siz çünkü benim ailemsiniz, paylaşmak istedim. Son olarak bir tane benim sevgili defterim var. Bu defterin hikayesi de aslında yine bu yerli üretimden geliyor. Ben böyle şu tutuyorum, asla ben yabancı bir defter kullanmayacağım, biliyorsunuz böyle meşhur defter markaları var. Yerli yerli hep ben ilk kitabımı bu defterlere yazdım. Bu kalitede defterler Türkiye'de yapılıyor ama bunları yabancılara gönderiyorlar. Hayır, Türkiye'de de Türk markası olarak olacak dedik ve bu Refika'dan defterleri yaptık. Bir sürü rengi de var. Yani bu mesela benim YouTube defterim. Çantamın içini size göstereyim. Hanım çantası içi de pek baktırılmaz ama şöyle hop. Çantamda ne var videosuna döndü. Mesela bu üstünde tabii ki yemek lekesi olması normal. Bu benim günlük yapmam gereken işler defterim. Bu da benim Refika'dan defterim. Bir de evde ayrıca kendimle ilgili yapmam gereken şeylerin, yani kişisel yapmam gereken şeylerin defteri. Başka çantamda ne var dersin? Saç spreyi var. Laptopum var. Bir tane tabak var. <laughs> Yanlışlıkla getirmişim. Bir de cüzdanım var. Bir de laptopun kablosu eksik olan şarj aletim var. Başka da bir şeyim yok. Gördüğünüz gibi çantamda en çok olan şey de yine bu Refika'dan defterler. Yani Refika'danın belki çok alakası yok diyebilirsiniz defterle. Ama size gelen bütün bu tarifler, ürettiğim hayaller o benim beynim, kalemim ve defter arasındaki bir ilişki sayesinde oluyor. Ve onu sağlayan defterler ve Türkiye'de de olsun diye yaptığımız bir şey yine. O yüzden umarım hoşunuza gider. Bizden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz ve sabrettiyseniz de sizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.